Genel minimum 82. Pozisyon stoper. Oyun tarzları max 0.
Geliştirmeler 2. Aa, Aki geliştirmeler 2 oldu. Tamam, ben bir anda yaptım. Oyun tarzı max 0 ne la? Plus.
Plus olmayacak galiba diyeceğim de yo.
Evet, birinin plus'ı olmayacak. Sen plus'ı olmayan seçebiliyor musun? Aha oldu. Ama bir tane de devam eden geliştirme seçmeleri lazım. Of, öyle olsa ne puan gelir var ya.
Böyle mi?
Ananı satayım. Bas gaza.
İzninizle.
Toyota RAV4 Offroad sesi.
Hurdacı geldi, hurdacı, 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 demir aldı ya.